Gaziantep Üniversitesi Onkoloji Hastanesi'nde tedavi gören lösemi hastası çocuklar jandarmanın düzenlediği uçurtma şenliğinde eğlendi.
Sol elin. Şimdi sağ elinle. Sağ elin, sağ elin.
Gaziantep İl Jandarma Komutanlığı tarafından bu yıl beşincisi düzenlenen ve lösemili çocukların aileleri yanı sıra sağlık personelinin de hazır bulunduğu etkinlik öncesinde Gaziantep Onkoloji Hastanesi'nde tedavi gören lösemili çocuklarla sohbet edildi ve çocuklara çeşitli hediyeler dağıtıldı. Bir an olsun hastalıklarını unutarak gökyüzüne uçurtmalarını gönderen çocuklar gönüllerince eğlendi. Asker ağabeyleriyle büyük bir sevinçle uçurtma uçuran çocuklar zaman zaman çalan müzik eşliğinde de oynadı. Bu tür etkinliklerle özellikle hasta çocukların bir nebze olsun moral bulduğunu dile getiren hastane yetkilileri uçurtma şenliğine destek veren tüm kurumlara teşekkür etti.
Olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz.